Elektrik almadım dedi görünce. Melül, mahzun bakınca geldi ayıkla. Evde bulgur yemedi, gitti pirince. O da taşlı çıkınca geldi ayıkla. Oysa iyi başlanır işler yolunda. Onca yolu yürüyor girip kolunda. Bir de öpücük alır yolun sonunda. Fakat elden kaçınca geldi ayıkla. Bedava pekmez elbet baldan tatlıdır. Üstüne sinek konsa sor Bağdatlıdır. Bal sevmez pekmez yiyor, o da haklıdır. Aşk mideyi yakınca geldi ayıkla. Şair sevince yazar, kalemi susmaz. Kalp gözüyle görüyor, yaş yere basmaz. Yüreği yumuşaktır, kendini kasmaz. Ama surat asınca geldi ayıkla. Şiir Selami Tıraşlar, Seslendiren İnci Kalkan.